Merhaba, bugün altı Kasım akşam saatlerinde Ay Satürn altmış açı yapıyor. Ay Satürn altmış transiti kişisel ve ev hayatınıza istikrar ve güvenlik getirir. Sizi kendine güvenen, pratik, ısrarcı ve düzenli yapar. Duygusal dayanıklılık sizi karmaşık veya zorlu konuları duygusal olgunluk, öz disiplin, özen ve sabırla ele almaya hazırlayacaktır. Kriz zamanlarında başkalarının başvurduğu ve güvendiği e, sorumlu, güvenilir kişi olabilirsiniz. Bu geçiş aynı zamanda e, sağduyu, e, daha güvenilir sezgi, iyi hafıza ve rüya hatırlama sağlayacaktır. Daha çekingen duygusal yapınız nedeniyle sosyalleşmek şu anda önemli görünmeyebilir. Ancak bu sevdiklerinizle daha derin, daha ciddi duyguları paylaşmak için iyi bir zamandır. Ee, bağlılık, sadakat veya aile evi şu anda ilgi çekici konular olabilir. Ayrıca ortak sorumluluklarla ilgilenebilirsiniz. Ee, muhtemelen eşiniz, aileniz, toplumunuz veya ulusunuz için koruyucu hissedeceksiniz. Onlara ne kadar değer verdiğinizi, duygularınızı göstererek değil, pratik yollarla gösterebilirsiniz. Geleneklere ve atalara saygı bir huzurevi veya mezarlık ziyaretine yol açabilir. Fotoğrafları bir albümde düzenlemek duygusal açıdan tatmin edici olacaktır diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.